Ne kadar çok olsak da anlatamayacağız çünkü bir sürü kitabı sığdırmış. 1950 Kars doğumludur. Kendisi Rize Öğretmen Okulu mezunudur. Yüksek öğrenimini Ankara Gazi Eğitim Fakültesi Resim İş Bölümünde tamamlamıştır.
Alevi Kültür Dernekleri Gaziantep Şubesi tarafından Suriye'de ve Orta Doğu'da Neler oluyor konulu panel ve söyleşi düzenlendi. Panele araştırmacı yazar Faik Bulut konuşmacı olarak katıldı. Faik Bulut panelde şunları söyledi.
Erzurum'da hayvanları satamazsak Antep'e getirirdik. Antep'te eğer istediğimizi elde edersek, yani fiyat anlamında, çünkü Arap ülkelerine ihraç ediyorlardı. Diyorduk ki Cangül Antep. Eğer olmuyorsa da Yangül Antep diyorduk. Ama ben hiçbir zaman Yangül Antep demedim. Antep dedim. Antep benim ikinci şeyim sayılır, ocağım sayılır. Kinayeli, yani Orta Doğu berbat bir yerdir. Geldin ama belayı bulacaksın demeye, evet, Orta Doğu'ya hoş geldin. Yani Orta Doğu bu çok karışıktır. Dolayısıyla buraya geldiğin zaman rahat edemeyeceksin, huzur yolu bulamayacaksın diye böyle bir şeyler de söylemişti.
Evet.
Şimdi esas konuya gelirsek, ne oldu gerçekten? İsrail bir şekilde Gazze'nin altını üstüne getirdi, bir soykırım savaşı yaptı. Nitekim 50 binden fazla, bu resmi rakam 50 bin ama ben 100 bin insan katledildi bu soykırımda. Yani 150 bin, 200 bin insan yaralandı. Taş taş üstüne kalmadı. 2,5 milyon Gazze'li, Filistinli yani. Oradan oraya sürüldü, oradan oraya sürüldü, oradan oraya, bir kısmı oraya gitti, bir kısmı darma duman oldu. Bütün dünya ne yazık ki o hani demokratik geçinen, demokrat geçinen bütün dünya, Batı dünyası İsrail'i tuttu ne yazık ki. Şeyin yanında da kimse pek kalmadı, Filistinlerin yanında. Bir de bir İran vardı, bir Hizbullah vardı falan.